Son üç günü özetleyeyim mi size ya? Hatta son üç yılı size özetleyeyim mi? Ne oldu üç yılda? Bakınız, bundan tam üç yıl önce Gare'ye bir operasyon başlatılmıştı. Lütfen dinleyin burayı. Bakın çok önemli. Bağlantılıdır çünkü bugünle bağlantılı. Gare'ye bir operasyon başlatılmıştı. Gare'ye başlatılan bu operasyonun amacı P K K'nın elindeki esir askerleri öldürmek. O esir askerleri imha etmek. Biliyorsunuz P K K'nın elinde otuz yedi tane askerin olduğu söyleniyordu. Polis vesaire. Şimdi Gare operasyonu Türkiye tarihinin Güney Kürdistan'a yaptığı en büyük operasyonlardan bir tanesiydi. Hatırlıyorsunuz değil mi? Seçim çalışmaları vardı ve o dönem bir yıl seçim aradan bir yıl geçmişti ve Erdoğan sıkışmıştı, ekonomi bozulmuştu. Gare'ye bir operasyonla bir erken seçim planlanmıştı. Erdoğan Gare'ye bir operasyon gerçekleştirecekti. Bütün komutanlar ona gazı verdi. Biz gideriz orada P K K'nın en üst düzey birkaç üyesini, yöneticisini kafalarına çuval geçirerek getiririz. Bu kadar sıkışıklık içerisine giren bu pandemi sürecinde tam işimize gelen bir durum yaratır ve erken seçime gideriz diye bir plan yapmışlardı. Türkiye Cumhuriyeti Devleti Gara'ya büyük bir operasyon başlattı. On binlerce korucunun katıldığı, özel e, M İ T e, tim elemanının katıldığı, askerin katıldığı bir hareket başlattı. Havadan ve karadan. Değerli izleyenler, o Gare operasyonunun başladığı ilk günlerde atılan manşetlerde işte P K K'nın üst düzey yetkililerinin köşeye sıkıştırıldığını, onların çok kısa bir dönemde MİT'in özel operasyonuna Türkiye'ye getirileceği yönünde isimler falan açıklanıyordu. Hatta Sayın Karayılan'ın vesaire, Mustafa Karasu isimler sürekli listeleniyordu. Yarın öbür gün yoldalar gelecekler diye vesaire. Çünkü bambaşka bir hayal dünyasında ileride. Onların gittiği yerlerde gerilla, P K K gerillasının kırk yıldır yaşadığı yerler. O derece orayı çok iyi bilen bir gerilla yapısı orada. Barındıkları on altı gün oldu değerli izleyenler. Ve orada binlerce asker kayıp verdiler. Hatırlıyorsunuz değil mi? Üsler basılıyordu. yirmi asker, on beş asker, on asker, yedi asker, dokuz asker. Binlerce asker yaşamını yitirince on beş on altıncı gününde ne yaptılar? Esir askerlerin bulunduğu o tünellere gaz bombaları atarak on altı esir askerini, kendi askerlerini öldürdüler. Cenazelerini alıp geldiler. Yani dediler ki bunlar P K K'nın elinde sağ kalacağına biz bunları öldürelim ve getirelim. Gerçekten bunu yaptılar. P K K diğer esir olan asker ve MİT elemanlarını kaçırmayı, saklamayı başardı. Ve halen de P K K'nın elinde. Mesela geçtiğimiz günlerde Mustafa Karasu dedi ki bizim elimizde iki tane üst düzey MİT elemanı var. İsim işte onların açıklamaları falan zaten kamuoyuna yansımıştı. Neden bunlar elimizde diye kimse sormuyor. Bugüne kadar P K K'nın elinde halen de onlarca asker var, polis var. Bunu herkes biliyor. Ama Türk devleti bugüne kadar gündeme bile getirmedi. Umurunda değil. Gara operasyonu büyük bir mağlubiyetle sona erdikten sonra birkaç ay dinlenmeden sonra oturdular, konuştular. Yine Güney Kürdistan'a gittiler, Irak'la görüştüler. Ne yapalım? Biz Zap'a öyle bir operasyon yapalım ki Zap'ı tamamen, Zap o bölgeye hakim olan geniş bir alandır. Biz Zap'ın tamamına, Zap'ın bütün tepelerine hakim olalım ki Güney Kürdistan'ın tamamını kontrol altına alalım gibi gittiler. K D P ile görüştüler, Irak Dışişleri Bakanlığı vesaire birlikte ve K D P'nin verdiği destekle Zap'a bir operasyon başlattılar. Onların umudu Zap'ı birkaç ay içerisinde Zap'ın bütün tepelerini düşürerek, fethederek oraya konumlanmaktı ama iş yine de beklendiği gibi olmadı. Büyük çatışmalar, asker yakmalardan askerlerin kendilerini uçurumlardan aşağı atmasına kadar, teslim olan askerlerini infaz etmeye kadar birçok savaşın en iğrenç yöntemleri orada uygulandı. Kimyasal silahlar kullanıldı, bombardımanlar yirmi dört yedi yirmi dört devam etti fakat tam iki yıl oldu Zap'a yönelik attıkları bir adım yoktu. Aldıkları bütün tepeler P K K'nın gerçekleştirdiği eylemler sonucu tepelerden çıkabildilerse çıkmak zorunda kaldılar. Ve nihayetinde geçtiğimiz ilkbaharda açıkladılar, dediler ki biz birçok alanda geri çekildik. Geri çekildi dedikleri alanlara bundan bir buçuk iki ay önce yeniden gitmeye başladılar. Şimdi P K K sanırsam Murat Karayılan'ın bir açıklama yapmıştı. Şunu demişti o zaman. P K K gerillaları bilinçli bir şekilde bazı bölgeleri boşaltıyor diye. Türkler, Türk devleti K D P'nin de desteğiyle oraya yerleştikten sonra işte derler ya işte hani yağmur da Allah'tan gelir, kar da, sel de, felaket de, oralarda kışın kar var. Bir buçuk iki metre kar var. Karın olduğu, sisin yoğun olduğu, fırtınanın olduğu bir yerde askerin hareket etmesi mümkün müdür? Hayır. İşte o askerlere P K K bugünlerde eylem yapıyor. Yani senin işgal için gittiğin o P K K'nın ya da Kürtlerin oturduğu o, o, o taşlar var ya, çadır kurduğun o taşlar, o topraklar var ya, işte diyorlar ki bu taşlar, bu topraklar sizin babanızın malı mülkü değil, bizimdir. Siz bizim evimizi işgal etmeye gelmişseniz kusura bakmayın, ya gidersiniz ya ölürsünüz diye geçtiğimiz haftalarda Murat Karayılan da demişti. Bunlar ya gidecek ya da ölecekler. Açık bir şekilde tehdit etmişti. Ve evet, gelmeyenler ölüyor. on iki askerden falan bahsediyor. Yalandır, siz biliyorsunuz. Kaç tane cenazenin geldiği belli değil. Kaç tane cenaze geldi değerli izleyenler? üç tane tören mi yapıldı? Özgür Özel katılmıştı, iki tane daha yapıldı. Peki on iki asker öldüyse Türkiye'nin dört bir yanında on iki cenaze neden töreni yapılmadı? Kimse soruyor mu? Hayır. Yaralı askerler vardı. Onlarca yaralı askerden altı tanesini gösterdiler. Peki bu diğer yaralı askerler ne oldu? Orada kalan askerlerin akıbeti nedir? Askerlerin ses kayıtları vardı. Dinlediniz değil mi? Askerler çatışmada ses kayıtları paylaştılar. WhatsApp gruplarında bunlar paylaşıldı. Askerler orada görüntü çektiler. O karda nasıl yaşadıklarını, o çadırlarda nasıl yaşadıklarını. Bugün Selahattin Demirtaş işte ona dikkat etti. Dedi ki siz bu gençleri eksi yirmi derecedeki bir tepeye göndereceğinize bir heyet gönderin İmralı'ya, bu sorunu çözün dedi. Haklı olarak dedi. Şimdi kimin umurunda değerli izleyenler? Bakınız, askerler öldürüldü. Onlarca yaralı, onlarca ölü. Sayı bir midir, iki midir, on midir hiçbir önemi yok aslında baktığınız zaman. Niye biliyor musunuz? Türkiye'de öyle bir durum oluşturulmuş ki asker sayısı onu geçmeyene kadar kimsede hiçbir kıpırdama bir şey olmuyor. Asker sayısı ne zaman onu geçtiği zaman yirmi dört saat herkes heyecanlı. Küfür, hakaret, saldırı, Yas bilmem ne falan filan. Yahu Suudi Arabistan kralı öldüğü için siz ülkenizde üç gün yas, ulusal yas ilan edip bayraklarınızı ya, yarıya indirdiniz. Sizin o kadar taptığınız Mehmetçik dediğiniz ve pisi pisine gönderip o dağlarda öldürttüğünüz o gençlerden sizin deyiminizle on iki tanesi öldü, öldürüldü, sizin umurunuzda değil ya. Televizyonlarınıza bakıyoruz, biz ayıplıyoruz, utanıyoruz. Vallahi dün akşam, önceki akşam ben Türk televizyonlarını şöyle iş olsun diye gezdim. Keşke de fotoğraf çekseydim. Yüz karalı ayıptır ya. İnsan en azından kendi biraz bu eğlencesinden ödün verir ya. Sizin eğlenceleriniz bitmiyor. Bakınız askerleriniz eksi yirmi derecede can veriyor ve siz şu anda eğlencelerinizi organize ediyorsunuz. Her akşam mastik oynatıyorsunuz. Sizin umurunuzda değil yani. O yüzden diyoruz ki değerli izleyenler, aslında sesimizi halka duyurabilsek çok iyi de halk bize ulaşmıyor ki, ulaşamıyor ki. Halk bunların gerçekten de düzenbaz olduğunu, bunların aslında dertlerinin vatan millet olmadığını bilmesi gerekiyor. Bu asker aileleri artık uyanmalı. Çocuklarınız nerede sizin ya? Niye gidip zapta ölsün bu çocuk? Mesela sebep ne? Ha, terörü yok etmeye mi gitmiş? Canım kardeşim, ortada terör diye bir şey yok. Ortada koskocaman duran bir sorun var. Bu sorun çözülmediği müddetçe vallahi ne askerlerin ölmesi, asker ne asker biter ne de gerilla biter. Bu iş böyle devam eder gider ama diyoruz ki nereye kadar ya? Daha daha kaç daha kaç anne ana anne ağlayacak? Ha, bugün Zap'tan bir haber geldi. İki asker daha öldürülmüş mesela. Haber oldu mu? Yok. Kimse dile getirdi mi? Yok. Ne yazıyorlar? Baba evine ateş düştü. Nişanlıydı, bilmem evliydi, bir çocuk babasıydı. Başka var mı? Ezberlenmiş, kalıp şeklinde yazılmış, hazırlanmış haberleri size servis ediyorlar. Baba ocağına ateş düştü. Evet doğrudur. Bir de sizin ocağınıza ateş düşse ne kadar güzel olur. Bir de şu Türkiye'yi yönetenlerin ocağına ateş düşse ne kadar iyi olur ya. Bir de şu bakanlık yapan, cumhurbaşkanlığı, başbakanlık yapan bu üst düzey bürokratların evine ateş düşse onların da yüreği öyle yansa ne kadar iyi olur biliyor musunuz neden? Bir empati yapma şansına sahip olurlar. O acıları eğer yaşarlarsa belki bu savaşın bitmesi için kardeşim İmralı'ya mı gitmek gerekiyor? Gidin. P K K'ya mı gitmek gerekiyor? Gidin. Kandil'e mi gitmek gerekiyor? Gidin. Bu işin gururu olmaz. Olmaz. Mecliste mi çözeceksiniz? Mecliste çözün. Ama bu işi çözün diyoruz kardeşim ya. Kürtler bu işin savaşla çözülmesini istemiyor. Bu iş savaşla zaten çözülecek bir durum değil. Yahu ne Kürtler bitiyor ne Türk askeri bitiyor. Peki ne olacak bu iş? Kaç yıl daha devam edecek? Mesela kırk yıldır bu devlet bütün gücünü harcaya harcaya NATO'nun en büyük ülkesi, NATO'nun en önde gelen güçlü, teknolojiye sahip, bütün e- ülkenin bütün ekonomik gelirini bu savaşa yatıran bir devletten bahsediyoruz. Bu örgütle başa çıkamıyorsa bu mücadele veren özgürlükle, özgürlük mücadelesi veren insanlarla, bu Kürtlerle başa çıkarmıyorsa o zaman bu sorunu çözmesi gerekiyor diyoruz. Bu öyle gurur meselesi yapıp efendim ben devletim, ben üç beş çapulcuyla o oturma meselesi falan değildir ki. Bu milyonları ilgilendiren bir meseledir. Bizim hepimizi, hepinizi ilgilendiren bir meseledir. Selahattin Demirtaş da diyor. Ben de söyleyeyim, herkes söylüyor. Biraz önce Sırrı Sakık da dedi. Vallahi gerçekten de garibanın çocukları ölüyor. Fotoğrafa iyi bakın. Değerli izleyenler, bu fotoğraf iki gün önce on iki askerin yaşamını yitirdiği haberinin paylaşıldığı bir fotoğraf. Türkiye medyası aynen böyle servis etti. Şehit düşen altı askerimizden Yasin Karaca'nın şehadet haberi evine ulaştı. Şehidimizin baba ocağına Türk bayrağı asıldı. Şehidimizin baba ocağı dedikleri de bakınız bütün kamuoyu görsün. Fotoğrafa iyi bakın lütfen. Bakar mısınız? Evin duvarları yıkık, evin balkonunun yarısı yıkık, yamuk yumuk ağaçtan yapılmış bir balkon. Evin pencerelerinde kenarları açık, her taraf çatlamış, sıvası tamamen düşmüş bir gariban aile. İşte bu asker. Değerli izleyenler, işte bu asker gidip öldürüldü. Gariban çocuğu değil mi? Bakınız lüks bir villa, villa değil ha. Siz bugüne kadar lüks bir villası olanın çocuğunun o villaların penceresine, kapısına böyle bayraklar asıldığını duydunuz mu? Hiç gördünüz mü? Büyük, milyonlarca değeri olan bir yapıya Türk bayrağı asıldığını hiç duydunuz mu? Bir milletvekilinin çocuğunun çatışmalarda öldüğünü duydunuz mu? Yok. Peki niye basmıyor bir şey ya? Bu bir şey ifade etmiyor mu sizin için ya? Bu mesele vatan, millet meselesi değil. Vallahi bu mesele çıkar meselesidir. Bu mesele düşmanlık meselesidir. Bu mesele Kürt halkını yok etme meselesidir. Başka bir şey değildir. O yüzden biz diyoruz ki vatan millet Sakarya diye bağıran bu Türklere ya da Türk geçinen ya da Türk olan devşirmelere diyoruz. Sizin derdiniz öyle vatanınızı falan korumak değil ya. Benim şahsen derdim vatan olsa derim ki ya bu askerler yaşasın, niye ölsün kardeşim ya? Yaşaması için fırsat varken insanları yaşatmak gerekiyor. Yaşamak için, bir insanı, bir canlı yaşatmak için fırsat varsa o canlıları, o insanları yaşatmak gerekiyor. Böyle gönderip eksi yirmi derecelerde yazın ortası da olsa gönderip dağların taşların tepesinde pisi pisine o insanların ölmesine sebep olmak vatanseverlik falan değildir ya. Bir de şehit diyorsunuz değil mi? Niçin şehit? Bana söyleyin. Her inancın, dünyadaki her inancın kendine göre şehadet tanımı vardır. Peki bunlar niçin şehit oluyor? Kiminle savaşıyor? Kendi akrabalarıyla. Bunların arasında Kürt de var. Bu askerlerin büyük bir kısmı da Kürt. Sadece Türk gidip ölmüyor ki. Türk askerini de Kürt çocuklarına karşı gönderiyorlar. Bu da kendi başına bir suçtur aslında. Niçin? Şehit olmak için. Böyle mi şehit olunur? He? Gideceksin, aynı topraklarda doğup büyüdün, Müslüman birisini öldüreceksin, ondan sonra şehit olacaksın, öyle mi? Ha, para için gidiyorsun, Kürt düşmanı için gidiyorsun, Kürt'ün kanını içmek için gidiyorsun. Zaten ölümü hak ediyorsun. Ama onların aralarında gerçekten de çok gariban, çok saf, böyle temiz aile çocukları da var. Böyle gariban aileler de var. Bizim sözümüz zaten onlaradır.